Merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Bakalım bakalım bana nerede almışlar. Arkadaşım, bugün bir şeyler hatırlıyor musun? Yo, hatırlamıyorum. Tamam o zaman ben gidiyorum. <laughs> Neden bana, neden bana gelmiyor ya? Beni neden yapmıyorlar? Acaba minişlere de mi sorsam bana, beni, bu, benim doğum günümü hatırlarlar mı? Minişler, minişler. Bugün bir şey, bir şey biliyor musunuz? Hayır. Tamam. Ben gidiyorum. Hmm, kimse beni, beni, benim doğum günümü hatırlamıyor. <laughs> Şimdi şaka yaptık. Biz sana hediye almıştık oysa ki. Arkandan bakalım. Evet, şaka yaptık biz sana. Ay, lambayı düşürdüm. Arkadaşım, iyi misin? İyiyim. Sen iyi misin? İyiyim. Biz sana şaka yaptık. Ne? Benim doğum günümü hatırladınız mı? Tabii ki de. Hatta hediye bile aldık. Aa, çok teşekkür ederim. Yaşasın. Hiç kimse benim doğum günümü unutmamış. Şimdi benim hediyem nerede? Arkana dön de bak. Aa, bir, üç araba ne kadar güzel. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bu arabaların hepsi de. Çok sevdim. Teşekkürler. Sizin doğum gününüzde de ben size alacağım. Yaşasın, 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 yaşasın. Çok mutluyum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik güle güle. Hoşça kalın.